Hadi geç. Hadi geç aşkım. Bak orada küçük çocuklar da varmış. Aa bebek mi? Yavaş aşkım, dikkat et. Tamam, önüne bak, düşme. Bak bebeğin üstüne düşersin. Önüne bak. Tamam, birbiriniz, birbirinizi bekleyin. Heh. Islak mı? Ee, ıslak orası. Ne, ne dökülmüş oraya?
Ben geçebilirim.
Hayır hayır hayır. Islak orası.
Baba, baba oraya yağmur yağmış.
Tamam, buradan kayın. Oradan geçmeyin ama bak ayaklarınız ıslanır. Meyra oradan geçmiyoruz. Gel buraya.
Ama abla geçti.
Ama ayakları ıslandı. Ayakkabısı ıslandı. Tamam geç. Ay ayakların ıslanırsa değiştirmem. Ayakkabın yok çünkü yedek. Neredesin?
Aa, burası da ıslak.
Tamam gel.
Atlayayım mı?
Gel. Hop.
Baba, baba oradan geç.